Günaydın sevgili gençler. Ee, yeni bir konuyla yine karşınızdayım. YouTube'dan sesleniyorum size. Ee, yeni konumuz üçgende benzerlik. Üçgende benzerlik için size bazı materyaller hazırladım. Ee, konu anlatımıyla ilgili bazı ufak kağıtlar hazırladım. Şimdi birlikte benzerlik konusunu e, anlamaya çalışacağız çocuklar. Bakınız mesela benzerlik ne demek e, ile başlayalım isterseniz. Benzerlik çocuklar, e, ve eşlik konusunu görmüştük ya, eşlikte ne söylemiştik? Herhangi iki üçgen e, açıları ve kenar uzunlukları eşitse onlara biz eşlik, eş üçgenler, üçgenler arasında eşlik diyoruz. Ama bakın burada durum farklı. Burada iki üçgenden biri diğerinin büyütülmüşü veya küçültülmüşü gibi düşüneceğiz. Yani bu durumda bakın kenar uzunluklarının eşitliğinden bahsedemeyeceğiz eşlikteki gibi. Ama açılar için yine aynı şekilde eşlikten bahsedebiliyoruz. Ben A, B, C ve D, E, F üçgenleri çizdim. Kenarlarını isimlendirdim. Ee, ama bakın açıları aynı sembolleri koydum. Mesela A açısıyla D açısı, B açısıyla E açısı ve C açısıyla F açısı aynı sembole sahip. Yani bu ne demek? Bu üçgenlerde bu e, karşılıklı köşeler, eşleştirdiğim köşelerin uz-, e, açı ölçüleri birbirine eşittir demek. Ama bakın A B kenarı D E kenarına dikkat ederseniz uzunluklarının farklı olduğunu görürsünüz. Ya da A C kenarı, D F kenarı, B C ile E F'ye dikkat ederseniz farklı olduğunu görürsünüz. Yalnız bu farklılık çocuklar bildiğimiz anlamda e, farklılık değil, orantılılık söz konusu burada bakın. Orantılılık ne demekti orantı? Orantı konusunda işlemiştik. E, herhangi iki çokluğun birbirine oranı e, söz konusuysa biz e, birkaç tane çokluğun oranının eşitliği söz konusuysa biz buna ne demiştik? Orantı demiştik çocuklar. Şimdi bakın A köşesini D ile B köşesini E ile eşleştirdiysem A B kenarının D E kenarının oranından bahsediyorum demektir. E, aynı şekilde A C kenarının D F kenarına oranından bakın B C kenarının da E F kenarına oranından bahsediyorum demektir. Ve bu bir orantı sabitine eşittir. E, yani bu kenarlar, karşılıklı kenarlar birbiriyle orantılıdır. Buna biz benzerlik diyoruz çocuklar. Sıralamayı yine eşlikte olduğu gibi doğru yapmak zorundayız. A'yı D ile, B'yi E ile, C'yi F ile eşleştirdiysek A B C sıralaması nasılsa D E F sıralaması da aynı şekilde olmalı. Yani eşleşen açılar Aynı sırada bulunmalı çocuklar. Bu çok önemli. Buradan biz kenarların orantılılığını da keşfediyoruz. Mesela A B'nin D E'ye oranı, A C'nin D F'ye oranı, B C'nin E F'ye oranı şeklinde kenarların orantısını da buradan keşfediyoruz. Dolayısıyla benzerlik tanımını bu şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi bunu kaldırıyorum çocuklar. Benzer olması için tıpkı eşlikte olduğu gibi e, asgari koşullar var. Yani üç açının üçünün de, üç kenarın üçünün de e, işte benzerlik kurallarına uygun olması e, çok da gerekli değil. Asgari dediğimiz kurallar çocuklar, yani mümkün olan en az e, eşlik ve e, orantılılıkla biz benzerliği nasıl keşfedeceğiz demek istiyoruz. Şimdi bakınız, asgari koşullar dedik. Asgari koşullar dedik çocuklar. Bakınız e, birinci sırada ne yazmışım? Birinci sıradaki asgari koşullarımıza bakalım. A, B, C, D, E, F üçgenlerini çizmişim. B ile E açılarının eşliğinden, bakın B ile E'nin eşliğinden, yani eşit ölçülerde olmasından A B kenarı D E kenarı ile B C kenarı da E F kenarı ile e, orantılıdır demişim, dikkatinizi çekiyorsa. Evet. Yani bu ne demek çocuklar? Bu ne demek? Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar benzerliği var burada demektir. Diğer açılara ve diğer kenara bakmamıza gerek yok. Bakın iki kenar ve onların arasındaki açının e, benzerlik kuralına uyması benim için yeterli. O halde ne diyorum? A B C D E F'ye benzerdir diyorum. İkinci de çocuklar bakın hiç açı eşliğini göstermedim. Sadece neyi gösterdim? A B kenarı D E kenarına, A C kenarı D F kenarına, B C kenarı E F kenarı ile orantılıdır dedim çocuklar. Veya işte bir tane orantı sabitine eşittir, her biri birbirine eşittir. Orantılılık vardır dedim. Hiç açılardan bahsetmedim. Evet, bu da bir benzerlik kuralıdır. Bakın böyle bir eşlik kuralı var. Ama böyle bir eşlik kuralımız, pardon, böyle bir eşlik kuralımız da vardı. Doğru. Bir de açı kenar açımız vardı ama burada açı kenar açı benzerlik kuralı diye bir şey yok. Benzerlik kurallarından kenar kenar kenardayız. Bu üç kenarın orantılılığı bize ne diyor? A B C üçgeni D E F üçgenine benzerdir diyor. Peki sıralamayı nasıl yapacağız? Sıralamayı çocuklar hangi kenarlar orantılıysa, mesela A B D E ise A B D E şeklinde yapacağız. Kalan köşeyi işte e, sıralamasına dikkat ederek yapacağız.
Üçüncü olarak bu ikinciydi. Üçüncü olarak asgari koşullardan üçüncüsü açı açı benzerlik kuralı. Bakın açı açı diyorum. Açı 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 demiyorum. Neden? Çünkü zaten bu açıyı ve bu açıyı biliyorsam üçüncü açıyı yüz seksene tamamlayarak ne yapabiliyorum? Toplayabiliyorum. O yüzden üçüncü açıya gerek yok. Herhangi ikişer açının eşliğini görmek bana benzerlik için yeterli geliyor. O halde diyorum ki A B C üçgeni D E F üçgenine benzerdir diyorum. Benzerlik sembolümü araya koyuyorum. Sıralamaya da yine dikkat ediyorum çocuklar. Şimdi bu böyle olunca, bu böyle olunca çocuklar herhangi iki üçgenin diğer yardımcı elemanları da aynı şekilde benzer midir? Benzer midir? Evet, ne yapacağız o halde? Bakacağız. Şimdi A B C üçgeninin D E F üçgenine benzerliği kenar açı kenar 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 ya da açı açıdan dolayı tespit edilmişse o zaman hangi benzer kenarlar söz konusuysa, hangi orantılılık söz konusuysa o kenarlara indirilen dikmeler de aynı orana sahiptir. Yani yükseklikler orantılıdır diyoruz. Aynı kenara ait yükseklikler, benzer kenarlara ait yükseklikler orantılıdır diyoruz. Evet, eş olan açıların açıortayları da orantılıdır diyoruz. Ee, benzer olan, orantılı olan kenarların kenar ortayları da yine birbiriyle orantılıdır diyoruz. Bu da yardımcı elemanlar arasındaki durumlardan bahsediyoruz burada çocuklar. Ha hocam sadece B C E F için söylediniz ama diğer kenarlar, diğer açılar için de, diğer yükseklikler için de bu durum geçerli midir? Elbette geçerlidir. Üçgenin yardımcı elemanları da aynı orana, aynı benzerliğe sahiptir diyoruz çocuklar.